Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi size 3x3'lük Rubik küp nasıl çözülür onu göstereceğim. Benim Rubik küpüm de bayağı havalı ama. Şimdi size bir şey söylemek istiyorum. Rubik küp çözerken ilk başta, yani şu birinci katman diye adlandırılan üst taraftan başlanır. Daha sonra ikinci katman, daha sonra üçüncü katman. Birinci, ikinci, üçüncü diye gider yani. Ben şöyle hem anlatayım hem karıştırayım hem konuşayım. İlk önce biz bir artı oluşturmamız lazım birinci katmanı yapabilmek için. İkinci katman yapmak için de zaten ilerleyen vakitlerde söyleyeceğim. Şimdi ben beyazla başlamak istiyorum. Beyaz, evet. Şimdi beyazlardan bunun bir şeyi yok, formülü yok. Kendiniz bir artı oluşturun. Şöyle. Ben hemen bir artı oluşturayım. Şöyle. Size görüksün diye de artıdan başka bir şey yapmamaya çalışıyorum. Evet. Şöyle bir artı. Artıyı oluşturduk. Şöyle ikinci sırada da bir dakika. Evet. Daha demin size anlatmam gereken bir yer yapılık olmuş da. Evet. Şimdi birinci katmanı yapabilmek için turuncu turuncu gördüğünüz gibi. Mavi mavi olması lazım. Yeşil yeşil. Kırmızı kırmızı. Bunları denk getirebilmek için de bir kere çevirdim. Kırmızı kırmızı, turuncu mavi, mavi turuncu, yeşil yeşil. Olan kenarları aldığım zaman olmayan kenarlar ters tarafta kalıyor. Şöyle gördüğünüz gibi olmayan kenarlar. Böyle kendimize paralel aldık ve hafif sağa çevirdik. Burası aşağıya, sağ, yukarı, sol, ya yanlış söylüyorum. Sağ, burası da aşağıya. Artı tekrar aynı şeklinde kaldı. Turuncu, turuncu, mavi, mavi, kırmızı, kırmızı, yeşil, yeşil. Evet, ikinci katmanı yapmamız için de gerekli olan şeyleri yaptık. Şimdi köşeleri oturtmamız lazım. Köşelerde şöyle baktığımız zaman beyaz, beyaz, turuncu, turuncu, yeşil, yeşil olması lazım. Zaten beyaz, turuncu, yeşil buraya gelmiş. Bunu denk getirmek için de aşağıya şöyle, aşağıya, sağ, yukarı, aşağıya, sol, yukarı, sağ.
Aşağıya, sol, yukarı, sağ, aşağıya, sol, yukarı, sağ, aşağıya, sol, yukarı, sağ. Bu olana kadar tekrarlayın. Şimdi ben de getirdim gördüğünüz gibi. Şöyle. Şimdi kırmızı, yeşil, beyaz. Burada kırmızı mavi şey var. Onu çıkardım. Kırmızı, yeşil, beyaz. Kırmızı, yeşil, beyaz. Buraya gelmiş kırmızı, yeşil, beyaz. Bunu buradan bir alayım. Aldım. Şimdi getirdim. Kırmızı, yeşil, beyaz. Kırmızı, yeşil, beyaz. Bunu aşağıya, sol, yukarı, sağ. Evet. Bu köşeyi de getirdik. Şimdi kırmızı, mavi, beyaz. Beyaz, mavi, kırmızı olması lazım. Beyaz, mavi, kırmızı. Beyaz, mavi, kırmızı. Beyaz, mavi, kırmızı. Evet. Aşağıya, sol, yukarı, sağ. Aşağıya, sol, yukarı, sağ. Bunu denk gelene kadar dediğim gibi tekrarlayın. Şimdi burası da denk geldi. Tek bir tane kaldı. Burada da beyaz olan tek bu var. Bunu da aşağıya, sol, yukarı, sağ. Evet, tek getirdim. Gördüğünüz gibi birinci katman oldu. Şöyle göstereyim. Birinci katman oldu. Şimdi bu beyaz alta gelecek şekilde şöyle ters çevirdik. Kırmızı mavi olması lazım. Kırmızı mavi, kırmızı mavi yok. Demek ki bunu başka bir yerde arayacağız. Turuncu mavi, turuncu mavi ters gelmiş buraya. Turuncu yeşil. Yeşil kırmızı, yeşil kırmızı burada. Şimdi kırmızı kırmızı, yeşil yeşil. 3 tane yeşil olacak ya da bu böyle tam tersi olsaydı 3 tane kırmızı olacaktı ama 3 tane yeşil var. Bu kırmızının tam tersi yere. Bunu böyle çevirdik. Burası yukarıya. Burası sol, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağıya. Gördüğünüz gibi getirdim. Bunu böyle çevirdik. Kırmızı mavi. Kırmızı mavi dediğim gibi daha demin 3 tane kırmızı oldu. Burada kırmızı mavi, kırmızı mavi olması lazım. Demek ki bunu buraya da getireceğiz. Bunu mavinin tam tersi olacak şekilde çevirdim. Yukarı, sağ, aşağı, yukarı, sol, aşağıya, sol, yukarı, sağ, aşağıya. Evet, bunu da denk getirdik gördüğünüz gibi. Mavi, turuncu. Burada da turuncu yeşil var. Bunu turuncu yeşil. Turuncunun tam tersi yere olacak şekilde sola çevirdik. Yukarı, sağ, aşağıya, sol, yukarı, sağ. Ya ben tam tersi yerlere sağ sol diye söylüyorum. Siz ona takılmayın. Evet, burada tam tersi olmuş. Bunu nasıl yapacağız diye soranlar olabilir. Şimdi bunu önce çıkartıp sonra takacağız. Şimdi göstereceğim zaten. Bunu böyle kafanız karışmasın diye sol, yukarı, sağ, aşağıya, sol, dur, sağ, yukarı, sol, aşağıya. Evet. Şimdi turuncu mavi vardı burada. Nereye gitti? Çevirdiğimizde mavi ve turuncu buraya geldi. Şimdi bunu tekrar buraya getireceğiz. Bunu böyle getirip de şöyle yaparsanız, şöyle göstereyim. Bakın gene aynı ters oturdu. Ama siz bunu, ben şöyle tekrar çıkartayım. Şöyle turuncu turuncunun üstüne gelecek şekilde sol, yukarı, sağ, aşağıya, sol, sağ, yukarı, sol, aşağıya diye getirirseniz ikinci katmanda olmuş oluyor. Şöyle göstereyim. İkinci katmanda bitti. Evet, şimdi en üst katman. Yani bu kısım kaldı. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi burada bir tane R olur ya da şöyle göstereyim. Bir dakika. Bir dakika geliyorum. Evet. Şimdi bu kısımda dediğim gibi ikinci katmanda bitti. Bu kısımda bir tane R olur normalde. Şöyle köşede şöyle bir R olur. O R olmazsa beni izleyin. Beyaz en alt kısımda alta geldi. Şimdi yukarı, sağ, yukarı, sol, aşağıya, sol, sağ, aşağıya. Şimdi R oluşmadı. Tekrar deniyoruz. Başka bir yerlerden deneyebilirsiniz. Yukarı, sağ, yukarı, sol, aşağıya, sol, sağ, aşağıya. <clears throat> Daha hala R oluşmadı. Bu sefer farklı bir şey deneyeyim. Ön taraf sağ, sağ taraf yukarı, üst taraf sola, sağ taraf aşağıya, üst taraf sağ, beyaz bozuldu gibi geliyor. Burası da aşağıya. Şimdi R oluştu. R oluştuysa veya burada bir çizgi oluştuysa durun. Ya da artı oluştuysa durun. Bunları yapmayın. Şimdi R'yi aldık. R böyle solumuzda kalacak şekilde tuttuk. Ve ön taraf sağ, yukarı, sol. Siz benim yaptıklarımı tekrarlayın. Şimdi burada bir çizgi oluşmadı hala. Şöyle çevirdim. Bir dakika. Evet. Bir tane çizgi oluştu gördüğünüz gibi. En başta bir tane çizgi oluşmuştu. Burada R olsun diye bozdum. Tekrardan düzelttim. Burada bir artı oluştuysa tekrar durun. Çizgiyi böyle almayın. Böyle alın. Çizgi kendinize paralel kalsın. Beyaz hala bozulmadı. İkinci katman duruyor. Sarı kendinize paralel olsun ve tekrar aynısını yapıyoruz. Evet. Burada bir tane artı oluştu. Şimdi burada en başta yaptığımız gibi artıya şey olacak şekilde ikişerli ikişerli şeyleri sıralayacağız. Şimdi burada gördüğünüz gibi mavi mavi oldu. Turuncu kırmızı, yeşil yeşil. Tamam. Şimdi burada mavi veya başka bir şeyler böyle çapraz denk geldiyse benim yaptığımı tekrar siz yapın. Ben de böyle iki tane yapılan yer karşılıklı geldi. Ben yapılmayan yeri karşıma alıyorum. Yapılan yer sizde şöyle çaprazsa yapılmayan yerleri çapraz alın ve bir tane sağa çevirin. Yani şöyle yapılmayan yerler şöyle çaprazsa sağ alın, yukarı, sol, aşağıya, sol, yukarı, sol, sol, hizalandı beyazlar aşağıya. Gördüğünüz gibi bir tane de böyle yana alın. Yeşil, şimdi mavi, başka turuncu. Bu ikisi olmuş.
Şimdi yapılmayan yerleri kendime çapraz aldım. Hafif sağa çevirdim. <clears throat> Yukarı, sol, aşağıya, sol, yukarı, sol, sol, aşağıya. Gördüğünüz gibi burada artı kaldı. Burayı da sağa çevirdim. Hepsi oldu. Sadece köşeler kaldı. Burada da olana kadar köşelerden iki tanesi kalana kadar yukarı, sağ, yukarı, sol, aşağıya, sağ, aşağıya. Şimdi iki tanesi kaldı diyorsunuz ama bakın köşeler daha hala oturmadı. O zaman yukarı, sağ, yukarı, sol, aşağıya, sağ, aşağıya. Bunda bir tane sağ alın. Evet. Burada sarı buraya, turuncu buraya, mavi de buraya gelmesi lazım. Değil mi? Burada şunu yapın. Aşağıya, sol, yukarı, sağ. Aşağıya, sol, yukarı, sağ. Sadece bu üst tarafı çevirin ve her yer aynı eski haline alana kadar aşağıya, sol, yukarı, sağ, aşağıya, sol, yukarı, sağ, aşağıya, sol, yukarı, sağ, aşağıya, sol, yukarı, sağ. Her yer yine eski halini aldı. Biz de bir tane köşe oturduk. Onunla yaptığımız yer. Şimdi burada yeşiller denk geldi. Turuncu. Evet. Yaptığımız yer denk gelmiş. Şimdi burada şu köşeler denk gelmesi lazım. Ama burada denk gelirse burada mavi yok. Mavi burada. Buradaki köşe buraya. Buradaki köşe ise buraya gelmesi lazım. Şimdi burada şöyle yapacağız. Yukarı. Benim yaptıklarımı siz tekrarlayın. Evet. Orada yaptığımız köşe tekrar kayboldu. Yukarı, sağ, yukarı, sol, aşağıya, aşağıya. Bir de yana. Evet, tekrar artı kaldı. Şimdi burada durun. Yukarı, sol, yukarı, sağ, aşağıya, sol, aşağıya. İsterseniz videoyu durdurun. <clears throat> Böyle iki tane kenar kalana kadar siz yapmaya devam edin. Evet. Şöyle sarı buraya, mavi buraya, kırmızı da buraya gelecek. Burada sarı buraya, yeşil buraya, kırmızı da buraya gelecek. Aşağıya, sol, yukarı, sağ, aşağıya, sol, yukarı, sağ, aşağıya, sol, yukarı, sağ, aşağıya, sol, yukarı, sağ. Bunu böyle üst taraf çevirdik sadece bakın. Sadece üst taraf çevirdik. Aşağıya, sol, yukarı, sağ, sol, yukarı, sağ, aşağıya, sol, yukarı, sağ, aşağıya, sol, yukarı, sağ.
Evet. Şimdi burada da aşağıya sol, yukarı sağ, aşağıya sol, yukarı sağ, aşağıya sol, yukarı sağ, aşağıya sol, yukarı sağ. Gördüğünüz gibi küpü de bitirmiş olduk. Benim dediklerimi tek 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 uygularsanız SK küpünü zaten yaparsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.